Acun Ilıcalı'dan sevenlerine büyük bir müjde var.
Evet.
Çünkü evlilik kararı aldı. İşte düğünün detayları. Buyurun.
Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'dan sevenlerine büyük müjde. 6 yıldır beraber olduğu sevgilisi Ayça Çağla'ya 5 milyonluk yüzük takan Ilıcalı genç aşkıyla evleniyor. Acun Ilıcalı ve Ayça Çağla'dan yılın düğünü. Peki dünyanın konuşacağı düğün nerede yapılacak? Ünlü televizyoncunun 4. düğününün detayları çok konuşulacak. Ünlü televizyoncu, iş insanı, İngiliz Hull City Kulübü'nün sahibi ve Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı özel hayatıyla sık sık gündeme geliyor. Acun Ilıcalı, Şeyma Subaşı ile 8 yıllık beraberliğin ardından 2017 yılında evlenmişti. Çiftin kızları Melisa 2013'te dünyaya gelmişti. Acun Ilıcalı, Şeyma Subaşı çiftinin evliliği sadece 14 ay sürmüş. Çift tek celsede boşanmıştı. Boşanmanın hemen ardından Acun Ilıcalı genç sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile aşk yaşamaya başlamıştı. Ve çift 6 senedir beraber ve çok mutlu. Geçen günlerde Ayça Çağla Altunkaya Nişantaşı'nda Adriana Lima'nın kızlarıyla alışveriş yaparken görüntülenmişti. Ayça Çağla evlilik hazırlığı yapıyor. 5 milyonluk yüzük. Altunkaya'nın 5 milyon lira olduğu iddia edilen tek taşı da dikkatlerden kaçmamıştı. Ilıcalı geçtiğimiz günlerde sevgilisi için çok mutlu bir beraberliğim var. Çağla ile olan küçük ve masum dünyamda çok mutluyum. O dünya benim için çok rahatlatıcı demişti. Acun Ilıcalı 4. kez nikah masasına oturuyor. Sevgilisiyle evlilik kararı alan ve çok heyecanlı olan ünlü televizyoncu, sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile kısa bir süre içinde evlenmeye hazırlanıyor. Basına yansıyan haberlere göre Acun Ilıcalı'nın Muğla'daki bir oteli düğün için kapattığı iddia edildi. Oteldeki bütün odaları tutan Ilıcalı, misafirlerini en iyi şekilde ağırlamak için hazırlıkları başlattı. Otelle görüşmeler yaptığı öğrenilen Acun Ilıcalı, her şeyin dört dörtlük olması için şimdiden talimat verdi. Gelelim Beyaz Magazin'in özel haberine. Düğün Muğla'da değil Mikonos'ta. Acun Ilıcalı'nın en yakınındaki isimlerden yapımcımız Bilal Özbilge'ye gelen bilgiye göre düğünün yeri basına yansıdığı gibi Muğla değil Mikonos olacak. Acun Ilıcalı Yunan adası Mikonos'ta Türkiye'den ve Dünya Jet Sosyetesi'nden birçok ünlü ismin katılacağı büyük ses getirecek bir düğün planlamış. Biz de Beyaz Magazin olarak çifte mutluluklar diliyoruz.
6 yıl olmuş bu ilişki, değil mi?
Hı hı.
Dün gibi. Ama o kadar seviyeli gitti ki bu kez.
Evet.
Ve sonunda da evlilik kararı geldi. Mikonos'ta evlenecekler.
Hayırlı uğurlu olsun. Ama tabii ki 6 yıl çok uzun bir süre. Düşünsenize Acun'la tanıştığı zaman Ayça daha 19 yaşındaydı. Yani küçücüktü.
Küçücük de evet.
Bir nevi aslında Acun Ilıcalı'nın elinde Büyüdüğü bir kadın oldu. Yani şöyle diyebiliriz, ergen, yani ergenlik yaşında Acun'la bir arada olan ve onunla Acun Ilıcalı gibi bir ismin de, böyle bir büyük ismin de çok güzel taşıyan bir hanımefendi kendisi. Acun Ilıcalı da aslında baktığımız zaman öyle hiçbir kadına zarar vermişliği yok. Çok iyi bir baba. Hatta ayrıldığı eşlerine bile hala sahip çıkan, onlarla çok güzel dostluklar kuran, aslında mükemmel bir karakter ve bir insan. Ben inanıyorum ki şöyle bir durum da var. Tabii ki her kadın, her genç kadın 6 yılını vermiş bir insanla o kızın ailesi de kendisi de böyle bir son bekler.
İstersin evlenmeyi.
Ben inanıyorum ki Acun Ilıcalı ismini ve soy ismini çok güzel taşıyacaktır. Umarım evlendikten sonra da, bugüne kadar çok güzel taşıdı. Umarım evlendikten sonra da taşır.
Ayça Çağla Ilıcalı olacak artık.
Ilıcalı olacak. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Güzel de bir bebekle de taşlandırırlarsa süper olur diyorum.
İnşallah.
Biz onları 2019 senesinde Miami'de Acun Ilıcalı'nın yeşil motosikletinin terkisinde, atın terkisinde <laughs> binmiş giderken oradan yanlarından arabayla geçen bir Türk'ün görüntülemesiyle tanımıştık birlikte çift olarak ve sosyal medyada paylaşılmıştı o fotoğraf.
Arkasında.
Hatırlıyorsunuz değil mi o fotoğrafı?
Evet evet hatırlıyoruz.
Oradan sonra tanımıştık.
Kask vardı kafalarında ama.
Yoktu, kasksızdı.
Öyle mi?
Acun, trafikte kask şart motor kullanıyorsan.
Ha.
Kasksızdı. Hatta o yüzden de sosyal medyada biraz eleştiri olmuştu. Tabii ki bugüne kadar çok güzel geldiler. Yani bu Çağla Hanım'ın da nasıl bir hanımefendi olduğunu gösteriyor. Acun Ilıcalı ile birlikte yürümek de zordur.
Tabii.
Hakikaten zordur. Yani bir kadın olarak ona yetişmek, o temposuna yetişmek zordur. Çocuklarıyla da arası çok iyiydi Acun'un. Bunu da sosyal medyada görüyoruz ve çevrelerinden de duyuyoruz Çağla Hanım'ın. Ancak eşleri ile arası nasıl bilmiyorum. Çağla'nın boşandığı diğer eşlerle arası. Kadın kadın biraz kıskanır değil mi? Yani biraz, gerçi hepsi hazmettiler. Bazılarının, birinci hanımının yeni bir hayatı da var. Benim bildiğim. Zeynep Hanım evlenmedi. Şeyma evlendi, boşandı. Bu dördüncü eşi olacak Acun Ilıcalı'nın.
Hı hı.
Bir de benim dikkatimi şu çekti. Bugün Acun Ilıcalı'ya takipçileri ne diliyorlar diye merak ettim. Acun Ilıcalı'nın postlarının altına baktım. Ya o insanlar Fenerbahçe bu arada elendi Şampiyonlar Ligi'nden.
Evet.
Elendi, evet, evet.
Geçmiş olsun.
Maalesef.
Geçmiş olsun.
Maalesef.
Sizlere geçmiş olsun. Fenerbahçe'nin elenmesiyle ilgili Acun'a sistemde bulunuyorlar. Hiç kimse mutluluk dilememiş. Ya bu insanı bu kadar takip ediyorsanız, seviyorsanız mutluluk dileyin ya. Bırakın Fenerbahçe'yi bir kenara ya. Fenerbahçe onun işlerinden biri. Tamam, yönetim kurulu üyesi. Acun Ilıcalı'nın da ben bunlardan etkilenip moralini bozacağını zannetmiyorum.
Yani o Mikonos seçimine biraz takıldım ama dünyanın istediği yerinde evlenebilir yani. Her yerde evlenebilir. Demek ki orada bir hatıraları var.
Herkes Muğla'da olacak diyordu ama Muğla'da değil bu düğün, Mikonos'ta gerçek.
Evet. Demek ki orada bir hatıraları var. Yani bir şey yaşanmış orada demek.
Bir şeyler var.
Bir de size şeyi sormak istiyorum arkadaşlar. Önce sana sorayım. Sana mı sormamı istersin? Hayır, sana sorayım. <laughs> Ya, Acun Ilıcalı ile evleniyor.
Evet.
Sence ne hediye alır Acun Ilıcalı Çağla Hanım'a? Düğün hediyesi ne alır? Ne alır?
Her şeyi de var şu an Çağla'nın yani, neyse.
Ama söylemen lazım. Alacak Acun, bir şey alacak mutlaka.
Bilemiyorum, ev alabilir belki.
Ev mi alır diyorsun?
Ev alabilir.
Yani onun istediği bir yerde, sevdiği bir sen
Sevdiği bir yerde ev alabilir.
Bence en büyük hediyeyi veriyor.
ya hep politik, hep tribünler. Hep tribünler yani
Vallahi Acun'un varlığı da çok
<laughs> Yani
ama
büyük bir hediye.
en büyük hediye.
ya. Ya ama olsun.
Daha da büyük hediye ne olsun yani.
Ya kadın bekler yahu. Beklemez mi? Bekler ya.
Ya zaten Acun Ilıcalı ne yapacağını çok iyi bilen bir adam. Yani kesinlikle bu 6 yıl süreç içerisinde zaten her şeyi yapmıştır. Her türlü hayatını garantiye alacak atılımlarda bulunmuştur.
Daha önce evlenirdi de çok gözlemledi.
Çünkü varlıklı bir adam. Gözlemledi bu sefer.
Tabii ağzı yandı, yoğurdu üfleyerek yedi. Çok gözlemledi, çok inceledi ama çok hanımefendi bir kız Ayça Çağla.
Evet.
Ben söyleyeyim mi?
Hep etrafından da böyle
Ben söyleyeyim mi?
Ne alıyor?
duyumlar alıyorum.
Senin içinden geçen ama söyleyemediğin, maddiyatçı görünmemek için söyleyemediğini söyleyeceğim.
Aa!
<laughs> Evet. Pırlanta takım, gerdanlık, küpeler, bileklik, çok da şık bir saatle bütünleştirir.
Aman.
Acun Ilıcalı bence bunu alır.
Parmağındaki yüzük 5 milyonluk zaten.
Evet, bravo.
Zaten o yüzük geldiği zaman ben ne demiştim? Evlilik geliyor demiştim.
Tabii.
Demiş miydim?
Demiştin, söylemiştin canım.
Demiştim.
İki kere söyledin hem de.
Söylemiştim.
Başka bir programda daha söyledin.
Bize de mutluluklar dilemek düşer.
Evet, evet.